Arkadaşlar, bugün sizle beraber D L S'de maç oynayacağım. D L S'de çok güzel goller atıyorum ama Aras abime tabii atamıyorum. Yani öyle işte, bakalım yani abim olur o da benim. Şimdi girdik oyunumuza. Hemen bir dakika arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Ee, ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ama Milan beni yener mi ki arkadaşlar? Neyse, ben kendi takımımla oynayacağım. Ve benim bu Silva yemiş nani. Vallahi bilmiyorum, artık kalsın öyle ya. Şimdi burada ne almak istiyorum ben? yetmiş bir nadir yaparım ya da buradan alırım arkadaşlar. Şimdi bir maç yapalım. Hemen başla dedim maçı arkadaşlar. Şimdi Erdoğan, ben ben Ruiz. Uy, Erdoğan çok güzel girdi. Marquez. Elye Vahi. Aa, arkadaşlar girmedi. Abi bu takımda bir de Navas var. Paris'in oyuncusu. Eyvah. Benim de kaleci seksen birader. Hop. Hop. Şöyle. Şöyle Elye Vahi'ye verin. Elye Vahi. Ay, Elye Vahi ne yapıyorsun ya? Elye Vahi ya. Neyse şimdi Voral. Hop. Marquez. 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 Marquez arkadaşlar. Mar Marquez. Adam Quaresma gibi neredeyse. Quaresma bile değil arkadaşlar. Mauro Icardi'ye benziyor. <laughs> Hadi bakalım. Hop. Şöyle. Elie ne yapıyorsun Elie? Elie. Oy. Oy. Fake'e bak arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir aşırtma çok güzel. Marquez. Ne olur hadi. Marquez. Yes. Oh! Girmedi arkadaşlar. Girmedi. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada yarın da video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Yarın da video geliyor arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Hemen. Marquez ne yapıyorsun? Uyuyor mu oğlum sen orada? Hadi. Hop. Şöyle. Marquez. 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 Şöyle. Ben ben Ruiz. Ben Ruiz. <laughs> Elye vay arkadaşlar ya, ben gol kralıyım ya. Abimle ben gol kralıyım arkadaşlar ya. Gol kralı ya. Gol kralı çok güzel. Elye hadi be. Oğlum hadi. Hop Yates. Yates. Clarke. Eee Marquez. Uy. Elye.
Hop. Paton. Arkadaşlar bu arada benim kanalımın ismi Misha ya da Batın diye girebilirsiniz yani öyle. İşte yorumlara hatta yazarım ya da yazmam bilmiyorum. Yani söylemiş oldum şimdi de izlerseniz çok sevinirim. Marquez. Ya Marquez uyuyor musun sen? Oğlum adamsın kral. Hop. Şöyle Paton. Paton. Çok güzel Elye Wahi. Elye Wahi. Marquez anlaşması. Marquez. Elye Wahi. Eli. Marquez. Aa, girmedi arkadaşlar. Arkadaşlar girmedi. Vural. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Reklam geldi her zamanki gibi. Hemen şu reklamımızı atlayalım. Hmm. Atladık. Hop şöyle takımda bir şey var mı? Takımda şimdilik bir şey yok. Hadi başlayalım. Hemen şöyle. Hocam ne var ya arkadaşlar? Bir şey var mı bir şey yok mu? Yorumlara yazın. Allah'ınızı seviyorsunuz ya. Bu ne ya? Marquez. Marquez. Oyunun ismini istiyorsunuz arkadaşlar. Oyunun ismi D L S, her zamanki bilirsiniz. Hadi bakalım. Geldi. Vurdu Lloris. Şöyle gönder oğlum. Marquez vur oğlum. Bu arada arkadaşlar seksen birlik de Lloris bu arada. Ya yanlış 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 ayar. Clarke Clarke ya. Alan. Adamsın be Lloris can. Hop. Erdoğan vur oğlum. Ya. Ve offside ama Lloris yine çok iyi uzanıyor ya. Kralım benim ya. Kralım. seksen birlik adam. Clarke. Gaspar. Hemen şöyle Marquez. Ay arkadaşlar ya. Ne oluyor ya? Erdoğan buradan girer mi? Erdoğan Navas. Abi Navas çok fena birisi. Navas da iyi bir kaleciydi Paris'te. Ama işte gitmesi kötü oldu. Neyse artık. Hop şöyle Fuaro Feraueler. <laughs> Clarke, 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 Clarke. Hocam penaltı yok. Penaltı yok. Ya hocam penaltı yok. Arkadaşlar nereye vurabilir? Hemen şöyle bakmam lazım. Tamam böyle vurabilir. Olamaz ya. Olamaz ya. Gol yedik işte ya. Penaltılarda aslında ben iyiyim arkadaşlar ama bilmiyorum işte ya. Erdoğan. Hemen şöyle Eliye. Eliye. Hatta arkadaşlar ben bunu da yapabiliyorum. Hop. Hop. Ya niye kaptırıyorsun? Navas. Keylor. Keylor Navas. Koş oğlum.
Lan koş koş. Hop adam. A, a, a. Simpson adamsın. Şöyle Paton. Paton onu şöyle. Eliye Eliye. Oh, beşik yedik arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena beşik yedik. Ben Dragois. Lodi. Lodi. A, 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 a. Arkadaşlar yarın videoma ya isterseniz ya P E S ya da FIFA ya da Roblox diye yazabilirsin yorum yorumların altına. O e, yazanın e, çok kim daha like alırsa oradan onu oynayacağım ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.